Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı oldukça basit olan biber dolması tarifini paylaşacağım. Dilerseniz malzemelerine geçelim. Yarım çay bardağı sıvı yağ, 2 adet orta boy küp küp doğranmış soğan, 1 yemek kaşığı salça, 1 su bardağı yıkanmış pirinç, yarım demet maydanoz, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı nane, yarım çay kaşığı yeni bahar, kaşığı kekik, yarım çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı 7 türlü baharatımızı ekleyip harcımızı karıştıralım. Dolmamızın yapımına başlamadan önce 2,5 çay kaşığı tuzumuzu ilave edelim. Dolma harcımızı bir kere daha karıştıralım. Ben biberlerimi önceden yıkamıştım. Saplarını çıkarmıştım. Biberlerimizi doldurmaya başlayalım. Biberlerimizi doldururken pirinçlerimizi yarıya kadar dolduralım ve hiç bastırmayalım. Domatesle ağzını kapatıp tenceremize dizelim. Dolmalarımızı doldurduk. Dolmalarımızı ocağa alalım. Bir kasenin içine tavuk bulyon alalım. İçerisine 1 su bardağı sıcak su ilave edip bulyonumuz eriyinceye kadar karıştıralım. Bulyonumuz eridikten sonra dolmalarımızın üzerine suyunu dökelim. Kaseye 1 su bardağı sıcak su daha ilave edip dolmalarımızın üzerine dökelim. Dolmalarımızın kapağını kapatıp kısık ateşte suyunu çekene kadar pişmeye bırakalım. Dolmalarımız pişti. Ocağın altını kapatalım. 10 dakika dinlendikten sonra servis yapabiliriz. Dolmalarımız servise hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videoma yorum yapmayı unutmayın.